Gazi'nin ölüm haberi tüm Avrupa'da konuşuluyor. Devlet başkanları Türkiye'ye taziye mektupları iletiyordu. Bir yakını, siz de mektup yazmalısınız dedi. Bu öneri karşısında onlar bana da mektup yazsınlar, ben de kardeşimi kaybettim cevabını verdi. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Tıpkı Anadolu'da olduğu gibi İngiliz işgaline direnen bir topluluk daha vardı. Genç Kral Amanullah Han etrafında topladığı bir grup Afganla birlikte İngilizlere karşı ayaklanmış, bağımsızlık istediklerini bildirip savaş ilan etmişti. Kemal Paşa da bugünlerde emperyalizme karşı bütün geri kalmış ülkeleri ayaklandırmayı hedefliyordu. Amanullah Han ile hemen iletişime geçti, işbirliği önerdi. O günlerde Afganistan'la İngiltere arasında geniş çaplı bir savaş yaşanması, İngiltere iç kamuoyunda tepki göreceği için İngilizler bu savaşa tüm gücüyle katılmadı ve bir aylık kısa bir çarpışmadan sonra taraflar birbirine yenişemedi. Fakat Afganistan'ın bağımsızlık isteği çeşitli şartlarla kabul edildi. Zaten aynı günlerde İngilizler için çok daha önemli olan İstanbul'u ve çevresini ele geçirme meselesi vardı. Üstelik Türkiye'ye karşı savaşmadan toprak kazanacaklardı. Onların yerine Yunanistan savaşacaktı. Afganistan bağımsızlığını kazandığında Amanullah Han, İngiliz karşıtı siyasetine devam etmiş, Mustafa Kemal'in mücadelesini hayranlıkla takip etmeye başlamıştı. O günlerde Kemal Paşa'nın da olumlu görüşüyle Afganistan ordusunun gelişmesi için İttihat ve Terakki'nin önemli bir paşası olan Cemal Paşa da Afganistan'a gitmiş, çalışmalar yapmıştı. Yine Kemal Paşa savaşın en sıcak olduğu zamanlarda Afgan ordusunun eğitimi için Türkiye'den askeri heyetler yollamış, ilişkileri kuvvetlendirmişti. Amaç emperyalizme karşı tek yumruk olmaktı. Kemal Paşa Doğu halklarının ayağa kalkması lazım diyordu. Kral Amanullah Han ilişkileri daha da güçlendirmek amacıyla Ankara'ya elçiler yollamış, bölgeden yardımlar toplayıp Kemal Paşa'ya ulaştırmıştır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında bir işbirliği anlaşması da imzalanmıştır. Kemal Paşa bu dönemde Afgan elçisiyle defalarca görüşmüş, Afganistan'a da meşhur Fahrettin Paşa'yı elçi olarak yollamıştır. İlişkilerin temelleri böyle atılmış, Kemal Paşa önderliğinde kazanılan milli mücadele sonrası tüm Doğu halkları zaferi büyük kutlamalarla karşılamış, Mustafa Kemal'in adı en ücra yerlere kadar ulaşmıştır. Hindistan başta olmak üzere bölgede İngilizler aleyhine gösteriler düzenlenip Mustafa Kemal'e hayranlık telgrafları çekilmiştir. Mustafa Kemal o günlerde Hristiyanlığa karşı İslam'ın fatihidir. Zafer sonrası Türkiye'yi tanıyan ilk devletlerden biri Afganistan olmuştur. Ek olarak Afganistan Kralı tarafından Afganistan'ın en üstün madalyası olan Aliyulala nişanı da Mustafa Kemal Paşa'ya yollanmıştır. Cumhuriyetin ilanından sonra karşılıklı mektuplaşmalara ek olarak Afganistan'ın modernleşmesi için Kral Amanullah Han Mustafa Kemal Paşa'dan yardım talep etmiş, bu talep derhal yerine getirilmiştir.
Türkiye'den bölgeye askerler, doktorlar ve memurlar yollanmıştır. Türkiye'den giden heyet bölgede ilk tıp okulunu ve ilk hukuk okulunu açmış, Afgan ordusunu eğitmeye başlamıştır. Kral Amanullah Han Türkiye'yi ve devrimleri yakından izleyip aynı devrimleri ülkesinde de uygulamaya gayret göstermiştir. Fakat çok yapılı ve yer yer katı kurallara sahip olan toplulukların yaşadığı topraklarda bu süreci gerçekleştirmek bir hayli zordur. Amanullah Han ve Mustafa Kemal'in yakın ilişkileri yabancıların da dikkatini çekmiş, hatta bir ara Londra ve Bükreş gazetelerinde kralın kız kardeşiyle Mustafa Kemal evlenecek haberleri bile çıkmıştır. Amanullah Han'ın devrimleri ilk başlarda merkeze yakın halk tarafından gayet olumlu karşılanmıştır. Kral kendi isteğiyle yetkilerini dahi kısıtlamıştır. Ruslarla her geçen gün yakınlaşmış, İngiliz karşıtlığını sürdürmeye devam etmiştir. Fakat bu durum karşısında İngilizler zaten birbirinden kopuk aşiretler tarafından oluşan ve yeni yeni ulus kimliği kazanmaya çalışan halkı kışkırtmış ve dini kullanıp elde ettikleri imtiyazların elinden alındığı hissiyatına kapılan sınır aşiretleri yavaş yavaş devrimlerin karşısına çıkmaya başlamıştır. Afganistan, Türkiye Cumhuriyeti'nden anayasayı bizzat alarak toplumuna uygulamak istemiş, fakat İngiliz ajanlar sözde dini cemaatlere ve halk kitlelerine bu Amanullah Han'ın kitabı, bu ise Allah'ın kitabı, hangisini seçiyorsunuz diyerek halkı krala karşı nefrete çağırmışlardır. Halk yavaş yavaş kışkırtılırken kral ve eşi kadınlar ve erkeklerin eşit olduğunu belirten kanunlar çıkarıyor, çok eşliliği yasaklıyor, kralın eşi kadın dernekleri kız çocuk okulları açıyor, vergi sistemi düzenleniyor, bir ulus devleti yaratılmaya çalışılıyordu. Bu devrimlerin en büyük savunucusu merkezde yaşayan, eğitim görmüş genç nesildi. İşte tam bugünlerde kral, yenilikleri yerinde görmek ve Afganistan'ın çağdaşlaşma hamlesini ilerletmek için kimi uyarılara kulak tıkayıp aylarca sürecek olan bir seyahate çıktı. Sırasıyla Mısır, Fransa, Belçika, İsviçre, Almanya, İngiltere ve Rusya'yı ziyaret etti. Ardından Mustafa Kemal'in yeni Türkiye'sini de yerinde görmek istediğini Ankara hükümetine iletti. Yıl bin dokuz yüz yirmi sekizdi. beş yıllık Cumhuriyet ilk defa Ankara'da bir kral ağırlayacaktı. Kemal Paşa ziyaretten dolayı oldukça mutluydu. Haftalarca hazırlıklar yapılmış, önemli açılışlar kralın gelişine göre ayarlanmıştı. Kral ve eşi Ankara'ya ayak bastığında çok samimi karşılandı. Kral kendini ifade edebilecek derecede Türkçe bilmekteydi. Sürekli olarak Mustafa Kemal Paşa'ya ve Türk milletine olan hayranlığından bahsetti. Kemal Paşa konuklarını hoşladıktan sonra geçmişi hatırlatarak şöyle diyordu. Sizler Asya'nın ortasında istiklal için mücadeleye atılırken biz de aynı tarihte burada Avrupa'nın şarkında bütün medeni cihanın gözü önünde istiklal ve hürriyetimize vurulan darbelere göğüslerimizi siper ederek dövüşüyorduk.
Kral Ankara'da açılan okulları ziyaret etmiş, kendi şerefine düzenlenen sanat sergilerini gezmiştir. Ankara'daki modern çiftliklere gitmiş, etkinliklere katılmış, meclis çalışmalarını tecrübe etmiştir. Türk ordusunu da yakından inceleyen kral, gördükleri karşısında oldukça mutlu olmuştur ve ek olarak "Biz de Kabil'i Ankara gibi yeniden yapıyoruz" demiştir. Mustafa Kemal Paşa'yla uzun yıllar öncesinde başlayan dostlukları sebebiyle kendisine yer yer abi, yer yerse birader diye hitap etmiştir. İsmet Paşa'yla da çok iyi anlaşan kral beraber tenis dahi oynamıştır. Kral için o günün Türkiye'si, ülkesi için kurduğu geleceğin hayalidir. Kralın kadın haklarına çok önem veren eşi de kadın hakları konusunda Türkiye'nin yaptığı devrimler karşısında adeta mest olduğunu bildirmiş ve şöyle demiştir. Türk kadınlarını çok sevdim. Onları Avrupa kadınlarından üstün gördüğüm için onurlandım. Kraliçe Mustafa Kemal'e büyük ilgi göstermiştir. Yıllar sonra kızının açıkladığına göre şöyle demiştir. Atatürk'ün çok özel ve insanın içine işleyen bir bakışı vardı. Böyle bir bakış hiç görmedim. Hepimiz ona hayrandık. Afganistan'da olan biteni elçiler aracılığıyla az çok bilen Kemal Paşa, ilk günlerin ardından krala bazı samimi önerilerde bulunmuştur. Aziz kardeşim, nedir bu tedbirsizlik, nedir bu gamsızlık? Almışsın ailenin yanına, ülkeden ülkeye dolaşıp duruyorsun. Arkana baktığın yok. Oysa Afganistan'ın durumu pek naziktir. Bunu bir an bile aklından çıkarma. Hatta kuruntulu, kuşkulu ol. Ama tedbirsiz olma. Daha dün çadırında kurşunlanmış olan öz babanı hatırla. Afganistan tarihini hatırla. Kemal Paşa en önemli tavsiye olarak güçlü bir orduya sahip olunması gerektiğini bildirmiştir. Ek olarak kadınların giyimi gibi bazı konularda da uyarılarda bulunmuştur. Bu konuda halkı serbest bırakmasını istemiştir. Kendisi de kadının giyimi konusuna karışmamış, bir konuşmasında şöyle demiştir. Kadının giyimi kuşamında yenileşme yapmak meselesi mevzu bahis değildir. Milletimize bu hususta yeni şeyleri öğretmek mecburiyeti karşısında değiliz. Fertler her türlü şekillere uygulayabilirler. Kendi zevkine, arzusuna, terbiyesine ve seviyesine göre istediği kıyafeti giyebilirler. Atatürk bu konuda kadınları serbest bırakmış fakat bazı sohbetlerinde ve yurt gezilerinde kadınların erkek gördüğünde yere kapanmalarına, gözlerini dahi kapamalarına karşı çıkmıştır. Kralın ülkesine gidiş günü geldiğinde Hakimiye Milliye Gazetesi'nden röportaj için gelirler. Kral bu gazeteyi memleketine özel olarak getirtip çok önceden beri bildiğini söyler. Muhabirin Mustafa Kemal hakkındaki görüşlerini sorması üzerine şu cevabı verir.
Gazi dünyanın en büyük adamı ve en önemli askeridir. Temaslarımda lütuf ve sevgilerini gördüm. Kendileriyle haberlerden tanışıyor ve seviyordum. Fakat görüştükten sonra değerinin büyüklüğünü daha iyi anladım. Kendileriyle yakından tanışmaktan dolayı çok onurluyum. Türkler Afganların ağabeyleridir. Bize daima küçük kardeşiniz gözüyle bakınız. Benim iki tane gözüm var. Biri sizsiniz, biri de Afganlardır. İşte sizin sevginizi Afgan milletine götürüyorum. Kral ülkesine döndüğünde Mustafa Kemal'in samimi uyarılarını pek dikkate almamış ya da halkına gereğinden fazla güvenmiş olacak ki devrimlere devam etmiştir. Dil birliği için kanunlar çıkarmış fakat çok yapılı Afganistan bu kanunu benimsememiştir. Uyarılara rağmen kadınların giyimi hakkında dahi kanunlar çıkarmıştır. Bunu kadınların özgürlüğü için yaptığını söylemiştir. Fakat eğitimsiz halk sözde dini önderlerin kışkırtmalarıyla kralı devirmek için gösteriler yapmaya başlamıştır bile. Amanullah Han'a göre İngilizler bu süreçte sözde dini önderlere paralar vermiştir. Ordu hala kralın kontrolündedir. Fakat ordu gelişmiş değildir. Üstelik mevcut ekonomi sistemi tam oturmadığı için bazı devlet görevlileri rüşvete bulaşmış, ülkede ekonomik sorunlar baş göstermiştir. Amanullah Han sadece Afgan halkının çağdaşlaşmasını istiyorum dese de imtiyazlarını kaybetmeye başlayan dini reisler ayaktadır. Ankara'da yaşanan ayaklanmaları gün gün takip etmiştir. Kemal Paşa bölgede Afganistan ordusu için çalışan askerlere verdiği emirle Türk zabitleri irticaya karşı kralın emriyle Türk vatanını müdafaa eder gibi hayatlarını ortaya koyarak vazifesini yapmaya görevlidir demiştir. Fakat kral aldığı kararla getirdiği tüm yenilikleri geri çektiğini aşiret reislerine bildirmiştir. Ek olarak dini önderlerin devlet yönetiminde ortak olacağını söyleyip çok eşliliği de yasakladığı sebebiyle oluşan tepkileri kırmak için ikinci bir eş aldım diyerek halkı sakinleştirmeye çalışmıştır. Bunu karşılıklı kan dökmemek için yaptığını söylese de bu hamlesi isyancıları daha da şevklendirmiş, hiçbir işe yaramamıştır. Oysa hayran olduğu Mustafa Kemal Paşa inandığı dava uğruna zamanında şöyle demiştir. İsyan nerede çıkarsa çıksın onu elimdeki bu sigarayı söndürdüğüm gibi söndüreceğim. Kral aynı cesareti gösterememiştir. Üstelik bazı yenilikleri halka hızlıca ve zorla uygulatma yolunu seçmiştir. Bu konuda aceleci davranmıştır. Hasan Rıza Soyak, Amanullah Han'ın kadınların kıyafetleri konusunda çıkardığı kanunu ve yasaklamaları Atatürk'e haber verdiğinde Atatürk şöyle demiştir. Eyvah, adam gitti demektir. Ben kendisine ısrarla bu mevzuya girmemesini tavsiye ettim. Yazık oldu.
Neticede kral ülkesinden karşılıklı kan dökmemek için ayrıldığını söylemiş ve tahtını bırakmıştır. Afganistan'ın modernleşme hamleleri derin bir yara almış, çeşitli dini yapılanmalar devlette söz sahibi haline gelmiştir. Avrupa'ya giden kral ülkesine dönmek için girişimlerde bulunmuş, ülkesi için çok defa gözyaşı dökmüş fakat bu amacına ulaşamamıştır. Devrik kral bu süreçte de defalarca Mustafa Kemal Paşa ile görüşmüş, Kemal Paşa her şeye rağmen kralı iki defa Türkiye'de kabul etmiş, ağırlamış, teselli etmiştir. Çevresindekilere kesinlikle kralın bir önceki gelişi gibi saygıda kusur edilmemesini söylemiştir. Kemal Paşa önceki ziyarette olduğu gibi eski kralla yemek yemiş, şehri gezmiş, çiftliklerde incelemeler yapmıştır. Amanullah Han o günlerde çok duygusal bir yapıya bürünmüş, ikametgah ettiği Roma'ya geri döndüğünde tekrar Ankara'ya gidip Atatürk'ü görmek istediğini elçiliğe bildirmiştir. bin dokuz yüz otuz üç yılında Atatürk tarafından tekrar ağırlanmıştır. Bu vesileyle Atatürk'e olan hayranlığı adeta katlanarak artmıştır. Türkiye o günlerde mevcut Afganistan hükümetiyle de ters düşmemek için bir denge siyaseti izlemiştir. Tarihler on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizi gösterdiğinde acı haber sonrası adeta yıkılmıştır. Eski kral Amanullah Han kendisine mektup yaz diyenlere ben kardeşimi kaybettim, onlar bana mektup yazsın demiş, kimseye haber vermeden sahte bir kimlikle İstanbul'a gelmiştir. Dönemin basınından Hikmet Feridun Es o anları şöyle anlatır. Dolmabahçe Sarayı'nın loş, büyük salonunda katafalkın karşısında birkaç arkadaşımla birlikte bekliyorduk. Halk matem nehri halinde önümüzden geçiyordu. Askerler, mektepliler, siviller, gençler, ihtiyarlar. Birdenbire bu matemli insanlar arasında omuzları düşük, yüzü sapsarı olmuş, gözleri kızarmış bir adam dikkatimizi çekti. Bu kişiyi gözümüz ısırıyordu. Ama kimdi? Bulup çıkaramıyorduk. Ziyaretçi adeta dermansız adımlarla ilerledi. Atatürk'ün ayak ucunda bir an durdu. Hürmetle onu selamladı. Ardından gözyaşlarını göstermemek için hemen siyah gözlüğünü çıkarıp taktı. Hiç kimse farkında değildi ki şu yüzü sapsarı ve omuzları düşük insan bir kraldır. Afgan kralı Amanullah Han. Son derece hasta olmasına rağmen Atatürk'ün ölümünü işitince başka bir isimle teyyareye atlamış ve kimsenin haberi olmadan İstanbul'a gelmiştir. Alelade bir ziyaretçi gibi kalabalığa karışmıştı. Koridora geçince yanına yaklaştık. Ağlamaklı sesi Dolmabahçe Sarayı'nın karanlık dehlizinde titreyerek otuz dokuz derece ateşim var. Fakat felaketi işitince duramadım. Onunla vedalaşmaya ve ağlamaya geldim, dedi. Sonra başını önüne eğip bize veda ederek uzaklaştı. Bu bir resmi nezaket ziyareti falan değildi. Her şeyini, hatta parasını, tacını kaybetmiş, üstelik hasta bir adamın otuz dokuz derece ateşle onu ağlamak için başka bir isimle Roma'dan İstanbul'a gelmesi ibret vericiydi.
Evet, Afganistan kralı ülkesini Atatürk Türkiye'si gibi çağdaş yapmak için çalışmalar yapmış fakat yaptığı bazı hatalar ve olaylara çok yönlü bakmayışı sebebiyle dış ve iç saldırılar karşısında mağlup olmuştur. Afganistan'ın bugünkü durumunu anlatmaya lüzum görmüyorum. Hepimiz dehşetle izliyoruz. İyi ki hayatımızdan Atatürk geçmiş diyerek bu videoyu sonlandırıyorum. Kalın sağlıcakla.